Evet değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. Arkadaşlar bu videomuzda Süryani büyüsü nasıl bozulur ya da nasıl bozuyorum onu anlatmaya çalışıyorum. Yani nasıl bozulur derken herkesin yapabileceği bir iş olmadığını öncelikle beyan etmek istiyorum. Arkadaşlar burada özellikle bizim kastımız Süryani büyüsü yapılmış kişinin genelde Süryani'ye en yakın olan şey papazdır. Bunu da bilmenizi istiyorum. Bizim burada kullandığımız belli materyal ve mantık var. Bizim buradaki düzenek üzerinde aslında kişinin ismine göre düzenlediğimiz bir Aramice, bir ismine göre düzenlediğimiz bir düzenek var. Arkasından belli kısımları İbranice, İbranice, Aramice ve kısmen Arapça ve bazı sembolik işaretleri kullanarak yaptığımız bir düzenek. Yani böyle bir düzenek hazırlıyorum. Ve bizim buradaki düzeneği yaptığımız kişinin adı, anne adı ve yaşı üzerinden hareket ediyoruz. Kime yapılmış? Ahmet'e. Ahmet'in adı, anne adı ve yaşı. Bayansa bayanın adı, annesinin adı ve yaşı. Üzerinden hazırladığımız bir düzenek. Şimdi burada Süryani'ye yakın olan bir de papaz olayı var biliyorsunuz. Papazda da şöyle bir kastımız var. Ee, bu da genelde aynı topraklardan çıkma bir nokta olduğu için biz burada genelde üzüm kullanıyoruz. Daha doğrusu üzümün suyu. Arkadaşlar üzümün yanında vişne veya kiraz da kullanılabiliyor. Bizim burada kastımız üzümün kendisi değil, bir nevi suyu. Bunun için de üzümle ilgili bir e, mayalayıp bekletiyoruz. Buradaki kastımız e, bir nevi şaraplanması ve ondan sonra şu gördüğümüz düzeneği elimizde belli miktarda var ama şöyle de gösterelim. Şurada gördüğüm, bunu sembolik olarak koydum. Yoksa normalde içinde bildiğimiz mevcut. Şimdi burada şunu yapacağız. Şu gördüğümüz kağıt var. Bu da başka bir arkadaşın da zaten bir arkadaşın talebi üzerine yapıyoruz. Bunu da çektik ama ismini beyan etmeyelim. Öyle bir anlatalım size. Ve bir nevi şu elimizdeki kağıdı muska şeklinde katlıyorum arkadaşlar. Bunu da şöyle biraz çekeyim. Evet.
Burada e, insanın kendi şahsi eşyaları üzerinden de bu işleme şu yaptığımız kağıdın üzerine ekleme yapılarak kullanılabilir. Ama size şunu tavsiye ediyorum. Eğer saç kılı, çengelli iğne, ip gibi malzemeler görüyorsanız iş tehlikelidir. Bunu bilmenizi istiyorum. Biz uzaklarda olduğu için vatandaşın öyle bir imkanımız yoktu. Ve biz şunu şöyle tutalım. Ve bir nevi yakıyoruz. Yanma işi devam ediyor. Sonradan da bu gördüğünüz şeyi üzüm suyunun içine atarak bir nevi yok etmeye çalışacağız. Ve çıkartırken İbranice olan üç tane tılsımlı işaret var aslında. Ee, bizim buradaki kastımız lam, sameh ve niyet harfleri. Lam, sameh, niyet. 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 Bu işlemi burada sonlandıralım. Bu şekilde arkadaşlar.